doksan dokuz, dokuz yüz doksan dokuz, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz gibi sayılarla hızlı yoldan çarpmayı anlatmaya çalışacağım şimdi. Ee, örneğin altmış yedi sayısıyla doksan dokuzu çarpalım. Şimdi bunu çarparken hızlı yoldan işlemini yapmak için altmış yediden bir çıkarıyoruz. altmış altı. E, doksan dokuzdan da doksan dokuzdan da bulduğumuz bu altmış altıyı çıkarıyoruz. Ne yaptı bu da? otuz üç. Şimdi bunları yan yana yazıyoruz. Önce bulduğumuz altmış altıyı daha sonra da otuz üçü yazıyoruz. Ve altmış yedi çarpı doksan dokuz işleminin sonucu altı bin altı yüz otuz üç olarak gelmiş oluyor. Peki şimdi, e, daha büyük bir, e, sayı üzerine yapalım bunu. Örneğin altmış, e, altmış olmasın bu defa da yetmiş iki çarpı dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz olsun. Şimdi ne yapıyorduk? E, yetmiş ikiden öncelikle yetmiş iki, şuraya bir eşittir işareti bırakalım. yetmiş iki eksi bir, yetmiş bir. Şimdi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzdan da dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzdan da yetmiş biri çıkaralım. yetmiş biri çıkardım. Ne yaptı burası? sekiz. Şöyle sekiz, iki. dokuz bin dokuz yüz yirmi sekiz yaptı. Yazıyorum bunları. yetmiş biri yazdım önce. Daha sonra da dokuz bin dokuz yüz yirmi sekizi yazdım. E, sonucu da ne olarak bulmuş olduk? yedi yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi sekiz olarak bulmuş olduk. Peki bunun mantığı nereden geliyor? Gelin şunun üzerinden anlatmaya çalışalım. altmış altıyı yazdım. Çarpı doksan dokuzu yüz eksi bir şeklinde yazabilirim değil mi? Tamam, bunu da yazdım. Şimdi bu işlemi yapıyorum. Öncelikle altmış altı ile yüzü, daha sonra altmış altı ile biri çarpıyorum. altmış altı çarpı yüz eksi altmış altı çarpı bir. Burayı yaptım. altı bin altı yüz gelmiş oldu. Burayı yaptım. Pardon, altmış altı değil, şurası altmış yedi. Burayı yanlış yazdık. altmış yedi. altmış yedi. Burası da altı bin yedi yüz. Burası da altmış yedi gelmiş oldu. altı bin yedi yüzden de altmış yediyi çıkardığımız zaman aynı sonucu, yani altı bin altı yüz otuz üçü bulmuş oluruz. Bu mant-, bu işlemin mantığı da buradan gelmiş oldu.